Evet, haydi bakalım. Bravo Kenan. Aferin Efe. Bravo Aras. Haydi Kuzey sen de. Devam et. Yap bakalım, dene bakalım. Sektiremiyorum olur mu? Bak işte oldu, gördün mü? Hani yapamıyordun? Hani yapamıyordun? İşte bu. Haydi Kenan.
Haydi Aras Bulut. Haydi.
Aferin be Kenan. Miraç yerden kalk. Senin topun nerede?
Aferin.
Öyle mi? Tamam.
Aferin. Bravo.
Nasıl yapıyorsun? Aferin be.
Bravo.
Bravo. Aferin size.
Haydi. Evet, yuvarlan içi. Bir anda değer kazandı.
<laughs> Evet. Aras başladı. Aras başladı. Haydi. Haydi, haydi Miraç.
Gidiyor. 5, 6, 7, 8.
Haydi Miraç.
En başa çabuk. 1, 2, 3. 3. Evet Miraç. 5.
2, 3,
5, 6, 7, 7, 8. En başa çabuk koş. Koş en başa.
Tembellerde bugün Efe var.
Evet, 8.